Kadere bak. 2 gün önce İskender Efendi'nin peşindeydik. Şimdi canını emanete alıyoruz.
Yok yere hapse girmektense.
Allah korusun. Ben yaşadım onu bir kere. Bana yetti.
Adem, vardın mı hastaneye?
Aynen abi, aynen geldim. Hastanedeyim abi. Hem geleceğim tabii abi. Hakkı'ya hakkının hakkını yemiş. Adem gelmiş herkese hakkını vermiş abi.
Ya ne diyorsun oğlum?
Tekerleme abi sakızdan çıktı. Böyle hakkı hakkıdan istemiş falan diye devam ediyor. Yemin ediyorum çocuk olsam bunu söyler söyler dururdum.
Ya Adem senin gene dilin mi şişti? Ne diyorsun sen?
Haklısın abi.
Ne durumdayız?
Vallahi durum abi yani karışık. Ya polis var gımıl gımıl yemin ediyorum. Yani hiç tavsiye etmiyorum gelmeyin buraya yani.
Mecbur geleceğiz Adem. Yapacak bir şey yok. İyi tarafından bakalım. Terzi de rahat rahat gelemeyecek.
Ya abi iyi de ön kapıdan gelmeyin hiç olmazsa. Bak ben sana diyeyim ha.
Tamam. Polis de hastanedeymiş.
Ne yapalım?
Bir şekilde gireceğiz içeri. İskender'e terziden önce ulaşmamız lazım.
Ayrı ayrı girelim. Birimiz yakalanırsa diğeri devam eder. Şansımız artar.
Tamam.
Bahar. Acil bir durum var.
Rica ederim Kaan. Senin kaçmana göz yummamın, senin için geleceğimi, mesleğimi riske atmamın konuşulacak bir tarafı yok değil mi? Altı üstü bahar işte. Lafı ne olur?
Ya çok haklısın ama ben teşekkürlerimi sonra saklıyorum.
İyi öyle olsun. Nedir bu acil olan?
İskender'i hastanede öldürecekler. Garsonu vuran kişiyle aynı kişi yapacak.
Şu terzi dedikleri.
Aynen öyle. Ben şimdi hastaneye giriyorum ama Cemal Sandıkçı da buradaysa...
Cemal Amir seni gördüğü yerde alacak.
Ya hiç mi şansım yok konuşsam falan?
Evet, böyle bir havan var ama sandığın kadar sevimli değilsin maalesef. Ya adam niye konuşsun seninle, aranıyorsun. İlk önce yakalar sonra sorguda muhabbet edersiniz artık.
Ya amirim ihbar ediyorum size işte sarı takım elbiseli bir adam gelecek, önüne geleni öldürecek. Daha ne diyeyim ben size?
Tamam, tamam anladım, geliyorum ben.
Doktor beye geldim. Kendi çağırdı beni. Şu an odasında yok. Nasıl bir hastane anlamadım ki ben.
Doktor hanım.
Ha. Yanlış oda, kusura bakmayın. Adem. Var mı gelen giden?
Yok abi, gençten biri geldi. He, merdivenden düşmüş. Kolunu sakatlamış abi. He, az lafladık. Sivaslıymış abi. Yani onun dışında bir şey yok abi.
Oğlum kayıtlılarla ilgilenmiyorum.
Odaya alalım. Doktor beye de haber verin.
Adem. Dikkatli ol, tamam mı? Duydun mu?
Tamam abi, rahat ol. Ben buradayım evelallah. Hadi selametle.
Anladın mı?
Anladım hocam. Yaklaşacaksın. Yaklaşacaksın. Tamam. Herkese söyle. Tamam abi.
Amirim. Amirim bir konuşabilir miyiz? Karşınızdayım işte.
Sen buraya yarım bıraktığın işi bitirmeye mi geldin? Ha?
Bakın bir anlatacağımı anlatayım, ondan sonra alın götürün beni.
Ben seni merkeze götüreyim, öyle bir dinleyeceğim ki uzun uzun. O Cihangir nerede? O da burada mı?
Bak amirim, İskender'i öldürecekler. Yarım saat yapacaklar, bir saat yapacaklar ama yapacaklar. Buradan gidersek kurtaramayız onu. Bakın siz artık beni tanıyorsunuz. Ne yapıp ne yapmayacağımı biliyorsunuz. O çocuğu ben öldürmedim. Hatta kurtarmak için elimden geleni yaptım.
Yürü. Yürü.
Geç otur. Anlat bakalım. Anlattığını dinledim. Hiçbir konuda ikna almadım. Ben kimi şimdi nasıl ikna edeceğim? Terzi diyorsun, sarı elbise diyorsun. Kim olduğu belli değil. İsim soruyorum, isim yok. Sen ne anlatıyorsun?
Amirim, bu terzi garsonu vurdu. Şimdi de emir almış İskender'i öldürecek diyorum.
Kimden emir almış? İlhan mı?
İlhan değil işte, başka birileri, yukarıdan birileri.
Heh, şimdi anlaşmaya başladık. Kim yukarıdaki? İsim söyleyebiliyor musun? Yok. Söyleyemiyorsun. Ben sıkıştım, sıkıştım anladın mı? Sıkıştım. Amirlerime söylüyorum, diyorum ki birileri var. Tamam oğlum diyorlar, nerede hani? Göster bize. Yok. Oğlum bana somut bir şey vereceksin. Somut bir şey vereceksin ki üstüne gideceğim. Ne diyeceğim ben onlara? Kaan böyle söyledi. E bu Kaan seni bir kere salladı, iki kere salladı. Üçüncüde niye sallıyor olmasın diyecekler. Demezler mi? Derler. Ben olsam derim.
Bakın bu terzi
Ya bırak terziyi manavı. Görüntüleri emniyete kim gönderdi? Bunu söyleyeceksin.
İskender'in kızı Müjde. Ya zaten görüntülerin tamamını izlesen göreceksin. Terzi geldi herifi çat çat vurdu. Şimdi bu Müjde diyor ki babamı kurtarın, görüntülerin tamamını emniyete vereyim.
Ne?
Amirim.
Ne?
Amirim biri güvenlik odasına girip sistemi tahrip etmiş. Bir güvenlik görevlisini de yaralamış.
Geldi işte.
Hadi inşallah. Otur oraya otur. Bunun başında bekliyorsun. Bu eleman buradan dışarı çıkmayacak, tamam mı?
Amirim.
Ne amirim? Ne yapacaksın? Bir de yanımda suçlu mu kovalayacaksın? Otur oraya. Geç.
Çay söyleyeyim mi?